Şirk affedilir mi diye bir soru. Kişi şirkle ölürse affedilmez tabii ki. İnna Allaha la yaghfiru en yushrake bi ve yaghfiru ma dune zalike limen yasha. Bu ayet-i kerimede Allah şirkle öleni, yani tövbe etmeden, şirkten vazgeçmeden öleni affetmeyeceğini açıkça ilan ediyor. Şirk nasıl olur? Allah'tan başka bir Allah var demekle olur. Kur'an-ı Kerim'i inkar etmekle olur. Efendim, Hazreti Peygamber'i inkar etmekle olabilir. Yüce Allah'ın hoşlanmadığı sözlerden birini söylemekle olabilir. Dinde açıkça net olan bir farzı, yani farz zaten farzın, kişinin farz olması için Kur'an'da geçecek veya sahih hadislerde geçecek hem sabit, yani nerede olduğu belli hükmün, hem de o emirden ne olduğu, biz ona sübut diyoruz. Sübutu kat'i olacak ve delaleti kat'i olacak. Yani hem sağlam bir kanaldan geliyor, Kur'an peygamberimize gelmesi gibi, hem de kelimenin veya emrin ne olduğu belli. Birkaç ihtimal taşımıyor. Tıpkı domuz etini yemeyin. Bunun artık başka bir anlama götürülmesi mümkün değildir. Domuz etinden maksat kötülük yapmayın diyemezsiniz. Domuz etini yemeyin diyor açıkça net. İşte namazı kılın diyor. Ben namazdan maksat namaz değil, burada ben Allah'ı zikretmeyi anlarım. Namaz kılmam, Allah'ı zikrederim. Böyle bir iddia söz konusu olamaz. Çünkü ayet çok net ve açıktır. Burada mecaz yok, burada dolaylı anlatım yok. Net ve açık hüküm var. İşte bu farz. İşte bunlardan birini inkar ederse kişi şirke girer. Bir de riya, kibir, küçük büyüklenme, insanları küçük görme, kibir gibi haller vardır. Küçük şirk diye kabul edilen. Bunlar tabii ki af ile Allah'a yalvararak, ahlakı düzelterek düzeltilebilecek şeylerdir. Ama açık bir şirk, Allah'ı inkar eden açık bir halde bulunursa kişi ve bununla ölürse ebediyen azaptadır ve cenneti bir daha görmesi mümkün değil. İsterse Müslüman olsun, isterse 100 defa Kabe'yi tavaf etsin, isterse Kabe'nin ortasında ölsün. Allah'ı reddettiğinde, Hazreti Peygamber'i reddettiğinde, Kur'an'ın bir ayetini gereksizdir, bu çağa uymaz gibi bir yaftayla reddettiğinde, Kur'an'ın bu ayetini ben kabul etmiyorum, açık olan, hükmü açık olan bir şeyi kastederek bu ayeti kabul etmiyorum dediğinde, dediğim gibi Kabe'nin ortasında ölürse müşriktir, mürtettir ve ebediyen kurtuluşa eremez. Kimse de bu hale düşmesin. Rabbim kimseyi bu hale düşürmesin diye ümit edelim, dua edelim inşallah.